Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuzun adı elektriksel alan. Şimdi elektriksel alanı anlatmadan önce size şöyle bir bilgi vereyim. Adamlar şöyle bir cismi almışlar ve serbest bıraktıklarında bir bakıyorlar ki aşağıya doğru iniyor. Peki neyden kaynaklanıyor diyorlar? Yer çekimi kuvveti. Yani bizim tabirimizle ağırlığından. İyi de bu cisim dünyaya iple bağlı değil ki çeksin. Demek ki aralarındaki yer çekiminin oluşabilmesi için bir güç olması gerekiyor. Ne olabilir diye düşünüyorlar ve sonra hemen şunu buluyorlar. Demek ki dünyanın etrafında oluşturduğu bir yer çekimi alan dalgaları vardır ve bu yer çekimi alanı sayesinde de etrafındaki cisimleri kendisine doğru çeker. Şimdi aynı şeyi mıknatıslar için düşünmüşler. Mıknatıslar nasıl oluyor da hiçbir bağ yokken, ki biz bunlara temas gerektirmeyen kuvvet diyoruz, nasıl oluyor da kendilerine doğru çekiyor ya da itiyorlar? Manyetik alan çizgileri sayesinde olduğunu tespit ediyorlar ve bunun sonucunda elektriksel alana geliyorlar. Yüklü iki cisim karşılıklı koyulduğu zaman nasıl oluyor da birbirlerini çekiyor ya da itiyor? İşte bunun da elektriksel alandan kaynaklandığını söylüyorlar. Yani eğer bir cisim yüklüyse etrafında elektriksel alan çizgileri vardır ve bu alan çizgilerinin yönünü bulmaya çalışıyorlar. Elektriksel alan çizgileri her zaman artı yükten dışarıya doğru, eksi yükte de kendisine doğru şeklinde bir çözüm üretiyorlar. Hemen şimdi başlayalım sorularımızı ve konumuzu anlatmaya. Bu bir altyapıydı. Elektrik alan bir yükün itme ya da çekme etkisinin gösterdiği bölgeye verilen isimdir. Yüklü bir cisim var ise elimizde, kendisinden D kadar uzakta oluşturduğu elektriksel alan için önce bu noktaya artı 1 koyuyorsunuz. Etkisiz eleman olduğu için artı 1 yazıyoruz. Birim yüke etki eden kuvvet diye de tanımlanır aynı zamanda. Hemen artı artıyı iter diyoruz ve bu cismin o noktada oluşturduğu elektrik alanın yönünü buluyoruz. Yine elimizde eksi yüklü bir cisim var ise bu cismin de hemen D kadar uzağına artı 1'i koyduk ve eksi artıyı çeker dedik. Sakın şöyle bir hata yapmaya kalkmayın. Eksi Q yazıyorum.
D kadar uzağındaki O noktasında oluşan elektrik alanı bul diyorum. Bizim vatandaş güzel güzel buraya artı yazıyor. Eksi artıyı çeker diyor. Sakın böyle bir hata yapma. Biz O noktasında oluşan elektrik alanı istiyoruz. Eksi Q yükünün nereye gittiğini değil. Dikkatli olmanız gerekiyor. Büyüklüğüne bir bakalım. Formülümüz şu. K çarpı Q bölü D kare. Kendisinden D kadar uzakta oluşturduğu alan. Vektörel bir büyüklük olduğunu unutmayın. Birimi de Newton bölü Coulomb'dur. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şu çizgilere bir bakalım. Aslında elektrik alanı bu şekilde sadece modelleme yoluyla gösteriyoruz. Yani bu gösterdiğimiz şey bir modellemedir. Artı yükten dışarıya doğrudur. Eksi yükten, şu yükün işareti eksi olacak arkadaşlar, içeriye doğrudur. Yani elektriksel alan artıdan eksiye doğrudur diyebilirsiniz. Alt tarafta da bunun bir örneği var bakın. Artı yükten çıkıyor, eksi yüke doğru gidiyor. Bu alan çizgileri ne kadar sık ise cisim o kadar büyük yüke sahiptir diyebiliriz. Peki hocam şuradaki şekil ne anlama geliyor? Bakın artılar çakışmışlar değil mi? Ve çakıştıkları çizgi de şurası. Burası denge çizgisi. Yani bu çizginin üzerinde elektrik alan sıfırdır. Bu da demek oluyor ki şuraya D1, şuraya D2 diyecek olursanız Q1'in burada oluşturduğu elektrik alan Q2'nin burada oluşturduğu elektrik alana eşittir. Bu denge çizgisinde elektrik alanlar eşittir. Bazı yine şekil çeşitlerini göstereyim. Bakın elimizde artı 2Q var. Görüyor musunuz ne kadar sık çizgi çıkmış. Ama eksi Q'ya bir bakın, daha seyrek çizgiler girmiş. İşte yük miktarı elektrik alanı bu şekilde etkiliyor. Bir paralel levha varsa paralel levhadan elektriksel alan artı yüklü ise çıkar, eksi yüklü cisme doğru girer. Şuradaki levhanın işaretini düzeltelim. Elektrik alan yüklü bir levha varsa artıdan eksiye doğru bir yönelim takip eder. Ve şimdi başka bir şey göstereceğim burada. Varsayalım ki yüklü bir cismin oluşturduğu elektriksel alan çizgileri bunlar olsun. Ben bu yüklü elektrik alan çizgisinin içerisine bir artı Qx yüklü cisim koyarsam, bu cisme kuvvet etki eder demiştik ya, elektrik alandan dolayı bir kuvvet etki ediyor. Nereye doğru etki edeceğini bulmak için hemen elektrik alan artıdan eksiye doğrudur diyeceksiniz. Ve madem öyle artı artıyı iter. Demek ki bu cisme etki eden, şunu biraz incelteyim ya, bu nedir böyle?
Elektriksel kuvvet bu tarafa doğrudur. Şayet bizim elimizdeki yük eksi yüklüyse, eksi Qy diyelim. Hemen buna etki eden elektriksel kuvvetin yönünü bulmak için işareti koyuyorum. Elektrik alan artıdan eksiye. Artı eksiyi çeker diyeceksiniz ve bu tarafa doğru koyacaksınız. Elektriksel kuvveti bu şekilde bulabiliriz. Ve buradan bir sonuç çıkıyor. Elektrik alan hazır olarak verilirse eğer, Q yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvetin formülü F'tir. F eşittir E çarpı Q formülüyle bulunur. Özelliklerine gelelim. Elektrik alan çizgileri yükten başlar, yüke doğru gider ve başı bellidir, sonu yoktur. Yani sonsuza kadar o çizgiler gider. Artıdan eksiye doğrudur. Söyledik. Birbirini kesmezler asla. Manyetik alanda da bunu göreceğiz. Çizgilerin sık olduğu yerde elektrik alan şiddeti büyüktür. Seyrek olduğu yerde de küçüktür. Bunu da söyledik. Bir noktadaki elektrik alan vektörü elektrik alan çizgisine daima teğettir. Hani şöyle bir çizgi var ise şu noktadakini istiyorsa böyledir, teğet. Ve eğer paralel ise elektrik alan çizgileri, o zaman düzgün bir elektriksel alan vardır diyerek olayı bitiririz. Şimdi gelelim örneğimize. Şuradan başlayalım. Diyor ki K ve L cisimleri yüklüdür. K cisminin O'da oluşturduğu elektriksel alan E ise O'daki bileşke elektrik alan kaç E'dir? Hemen elektrik alan kelimesini duyar duymaz artı 1'i yerleştirdim. Başlayalım çözmeye. K'nın burada oluşturduğu elektrik alan bu tarafa doğrudur. Değerine de E demiş. Çünkü artı artıyı iter. Bakalım neye E demiş? K çarpı Q bölü 4 D kare. Buna E demiş. O zaman artı 2Q da burayı iter. Bu tarafa doğru itiyor. Hemen onun da değerini verelim. EL diyorum buna da. K çarpı 2Q bölü D kare. Sanırım şunun 8 katı değil mi? O zaman buna da biz 8E diyeceğiz. Farklarını almamız gerekiyor çünkü vektörel bir büyüklük demiştik. Bileşkemiz 7E'dir. Bu tarafa 8E, bu tarafa 1E. Bileşke de 7E'dir diyebiliriz.
Altındaki örneğe gelelim. Güzel bir soru. Sistemde elektrik alanın sıfır olduğu noktanın K yüküne uzaklığı kaç D'dir diye sormuş. Öncelikle acaba elektrik alan nerede sıfırdır? Bir deneyelim. Şuraya artı 1 koydum. Artı artıyı iter. EK bu yönde. Eksi artıyı çeker. EL de bu yönde. Anam bunlar nasıl sıfır olacak ki? Aynı yönlü çıktılar. Demek ki yanlış bir bölge seçtik. Burası olamaz. Yüklerin dışında bir yer seçmeliydik. Artı 1'i koyun. Bakın EL çekiyor. EK itiyor. Ve bunlar da birbirlerine eşit çıkarlarsa bileşke elektriksel alan sıfır olur işte o zaman. Hemen birbirlerine eşitleyelim. Şuraya ben x diyorum, olur mu? L'ye uzaklığına. EK EL'ye eşit. K çarpı 18Q bölü D artı X'in karesi. K'nın orada oluşturduğu elektrik alan eşittir. K çarpı 8Q bölü X kareye. L'nin oluşturduğu elektrik alanı. Sadeleştirdim. Hatta maviyle sadeleştirelim. Q'lar da gitti. 2'ye bölsem 9, 2'ye bölsem 4. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 9x kare eşittir 4 tane d artı x'in karesi. Kare kökünü alırsanız 3x eşittir. Şurası 2 olarak çıkıyor. Açıyorum direkt. 2d artı 2x. Buradan da x eşittir 2d çıkar. Gördünüz mü? Bana K'dan uzaklığını sormuş. Bak seçeneklere 2D'yi koymak gibi bir çakallık yapılabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. K'dan uzaklığını soruyor. Şuranın toplam uzaklığı 3D'dir. Sakın ha, vallahi papazı bulursunuz, sakata gelmeyin. <coughs> Hocam niye bu tarafı seçmedik ki? Burada da zıt yön çıkıyor. Evet doğru. Zıt yön çıkıyor fakat bu zaten çok büyük bir yük. Bir de ona yakın bir yer seçersen bileşke elektrik alan asla sıfır olmaz. Hemen yanındaki örneğe geçiyorum. Q1 ve Q2'nin K'da oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. Q1 bölü Q2 oranı kaç D'dir diye soruyor. Kaçtır diye soruyor. Artı 1'i koydum. Q1 itiyor. Hatta değeri E çarpı 0,8 kosinüs 37. Q2 de itmiş. İttiklerine göre Artıdırlar. Bu da E çarpı 0,6'dır. Şimdi artık büyüklüklerini açarak yazacağım. 0,8E eşittir K çarpı Q1 bölü D kare. Bir de 0,6E K çarpı Q2 bölü 4D kare. Fazlalık her şeyi atın. E'ler gitti. Virgüller kalktı. K'lar, D kareler gitti. Şu 4'ü buraya atıyorum. Burası zaten 1. Sonuç Q1 bölü Q2 oranı kaldı. Taraf tarafa oranlarsak 8 bölü 24 yani 1 bölü 3. Yukarıda bir soru kalmıştı. Hemen o soruyu da çözelim. Soruda bana diyor ki düzgün bir elektriksel alanda Q1 ve Q2 yüklü özdeş cisimler, yani ağırlıkları aynı, düzgün elektrik alan içerisinde dengededir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakın, bunların yük işaretini bilmiyorum ben. Alfaya alfayı gördüm, anladık. Ama bunların yük miktarları birbirlerine eşit olsaydı o zaman bu cisme etki eden elektriksel kuvvet ne tarafadır? Şu tarafa doğru olabilir mesela. Bir sürü seçenek vardır. Bu tarafa doğruysa elektriksel alanın da uyguladığı bir kuvvet vardır. Onun da yönünü bilmiyoruz. Bu sebeple de yük miktarları eşit olduğunda alfaya alfa şeklinde bir konum alamazlar. Birinci yargı kesinlikle yanlıştır. Yük miktarları eşit olamaz. Çünkü her iki cisme etki eden elektriksel kuvvet aynı yönde olacak. Zıt yönde olsa bileşke bu şekilde olabilir alfa açısıyla ama değil. İkinci yargı, Q1'in işareti artı. Artıysa elektriksel kuvvet bu tarafa doğru iter. Q2 eksi, eksi ise bu tarafa doğru iter elektriksel kuvvet. O zaman böyle hiç duramazlar ki. Bu da yanlış. Üçüncü yargı, yüklerinin birbirine uyguladığı elektriksel kuvvetler tabii ki eşittir. Etki tepki daima birbirlerine eşit kuvvet uyguluyorlar demiştik hatırlarsanız. O zaman doğru cevap yalnız 3'tür. Şunu düzeltin. Bursa'yı işaretleyebiliriz. Evet. Ufak bir ara veriyorum. Devam edeceğiz.